Herkese merhabalar. Odak Dergisi olarak hazırladığımız haftanın yorumunu şimdi sizlere okuyacağım. Amerika'da 5 Kasım başkanlık seçimlerinde Biden bu haliyle seçimleri nasıl kazanacak diye sorulurken rakibi Trump'a karşı başarısız bir suikast girişimi düzenlendi. Öyle görünüyor ki bu suikast girişimi Biden taraftarlarının en ağır çuvallaması oldu. Trump iktidara gelirse o zaman batıdaki Biden sahte demokrasinin sonu gelir ki umudu Biden'a bağlayanlar da büyük kaybedecektir. Dünyanın gerçek demokratik güçleri yükselecek sağ dalgayı karşılamaya hazır olmalıdır. Türkiye'de ise muhalefet partilerinden AKP'ye geçişler başladı. CHP seçmenin oylarıyla seçtirilenler asıl adresi olan AKP'ye gidiyorlar. AKP iktidarına karşı sağa yanaşarak mücadele etme taktiğini savunan eski ve yeni CHP yöneticilerine hayırlı olsun. Ülkemizin bir emek cehennemine döndüğü şu günlerde Maliye Bakanı emekçilerin zor şartlarda yaşamadığını iddia ederek asgari ücret gayet yeterli dedi. Ülkeyi yönetenler 5 uçakta birden Amerika'ya seyahat edebiliyor. Emekçiler ise akşam eve ne götüreceğin derdinde. Bizler sol sosyalist güçler emekçi hayatlarını örgütleyici bir biçimde dokunmadığımız sürece bu denklem devam edecek. Bu hafta yorumumuzda emekçiler ve gençliğin üzerindeki ekonomik baskıyı ele alacağız. Öğretmen sendikaları meclis yakınında bulunan Milli Eğitim Parkı'nda 10 gündür eylem nöbeti yapıyor. İktidar öğretmenlerin görüşünü almadan ve eleştirilere kulak tıkayarak öğretmenlik meslek kanunu meclisten geçirdi. Yasa içeriğini incelediğimizde öğretmen sendikalarının belirttiği gibi öğretmenlerin özlük haklarını zayıflatmakta, ayrımcılığı derinleştirmektedir. Özel okul öğretmenleri ve kurslarda öğretmenlik yapanların taban ücret taleplerine hiçbir şekilde bir çözüm düşünülmüyor. Özel okullar AKP iktidarı zamanında devlet desteğiyle desteklendi. Eğitimi özelleştiren ve niteliksiz eğitimi güçlendiren politikalarıyla iktidar, özel okullarda çalışan öğretmenlerin çalışma koşullarını zorlaştıran ve özlük haklarını zedeleyen politikalarına devam etti. Öğretmenler bu sorunlara karşı birleşik bir mücadele oluşturmaya çalışıyor. Başarı sağlamak için eşit işe eşit ücret talebinin özel okul öğretmenleri ve sendika aracılığıyla daha yükselmesi gerekiyor. AKP iktidarı eğitimi özelleştirmekte kalmıyor, öğretmenleri kendi politikaları doğrultusunda disipline etmeye ve gençliği biat eder şekilde eğitmek konusunda kararlı. Ülkemiz bir yandan işçilerin, emekçilerin günden güne sömürü koşulları altında karanlığa sürüklendiği, bir yandan da bu politikalara karşı direnişlerin yaşandığı bir coğrafya. Ağırlaşan ekonomik koşullar toplumdaki büyük bir kesimi geleceksiz bırakıyor. Her gün zam haberleriyle uyanıyoruz. Emekçilerin zor şartlar altında yaşamaya çalıştığı bu günlerde sermayedarlara karşı mücadele yetersiz kalıyor.
Kendi yerelliklerinde kalan direnişler başarılı olabiliyor fakat geniş halk kitleleri zamlara ve kötü çalışma koşullarına karşı mücadele edebilir halde değil. Güç haline gelemeyen emekçi halk kitleleri iktidar tarafından kemerlerin daha da sıkılaşacağı yığınlar olarak görülüyor. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in işçilere ara zam yapılmayacağı, asgari ücretin yeterli olduğu yönündeki açıklamaları büyük tepki topladı. Emekçilere ara zam yapılmaması ve emeklilere ve memurlara yapılan zamların enflasyon oranlarının çok altında kalması örgütsüz ama çokça tepki görüyor. CHP lideri Özgür Özel, meclis grup toplantısında asgari ücrete ve emekli maaşına zam isteyenleri akşam ışık açma kapama eylemi yapmaya çağırdı. Ancak bu eylemler geniş kitlelere duyurulmuş değil ve bu nedenle zayıf düzeyde yapılıyor. CHP sokağa çıkan kitleleri, toplumsal alanda protesto yapmaya çalışan kurumları zaman zaman AKP'nin ekmeğine yağ sürmekle suçlamıştır. Fakat bu seçim sürecinden sonra bir yandan AKP ile yakınlaşma devam ediyorken diğer yandan da emek siyasetini güçlendireceğiz vurgusu yapıyor. Işık açıp kapama eylemleri de CHP'nin mitingleri gibi zayıf düzeyde gelişiyor. Çünkü eylemler geniş kitleye duyurulamıyor ve belki de böyle olması isteniyor. Gene de bu eylemlere katılmak olumludur. Önümüzdeki süreçte halkın yaşam koşullarının ağırlaşmaya devam edeceği görülüyor. Belki geçici bazı rahatlamalar olabilir fakat halkın hayat şartları zorlaşmaya devam edecektir. Çünkü halk örgütsüz ve başta sosyalist güçler olmak üzere muhalefet zayıf durumda. Burada tek tek direnişlerin, kitlelerin örgütlülüğü ve birleşik bir direniş doğrultusunda geliştirmesi önem kazanıyor. Odak Dergisi olarak demokratik güçlerin, sosyalist güçlerin eylemlerini ve işçi direnişini yayınlamayı bu nedenle önem veriyoruz. Ülkemizdeki gençlik hareketinin durumuna bakalım. 1 Mayıs'ta Saraçhane'de direnen arkadaşlarımızdan tahliye haberleri gelmeye devam ediyor. 1 Mayıs kutlamak için Taksim'e yürümek üzere Saraçhane'de toplanan kitleye polis saldırmıştı. Kitle CHP'de dahil düzenin birçok unsuru tarafından hedef gösterilmişti. Devlet eylem sonrası cadı avına çıkarak direnen gençleri ve emekçileri tutuklama dalgası başlatmıştı. Tutuklamalardan sonra gençlik Hepsini Alacağız isimli 1 Mayıs tutsakları dayanışmak amaçlı kampanya başlattı. En son durumda 29 arkadaşımız yaklaşık 2 aylık bir süredir hapishanelerde tutuluyor. Gençliğin ortak çalışması ile yarattıkları kampanya olumludur. Biraz önce ekonomik krizin daha da artacağını, halk kitleleri üzerindeki baskının sertleşeceğini dile getirmiştik. Gençlik bu durumdan payını düşeni almaya devam ediyor. Ege Üniversitesi Rektörlüğü'nün aldığı karar ile Ege Üniversitesi Bornova Kampüsü içinde bulunan Öğrenci Köyü isimli yurdun aylık ücretlerine %500'e yakın bir zam geldi ve yurt ücreti 6.000 lira oldu. Üniversite öğrencine verilen KYK bursu miktarı ise 2.000 lira.
Zam haberleri sadece Ege Üniversitesi'nde değil, birçok üniversitede yurtlardan yemek fiyatlarına kadar önümüzdeki dönem gelecektir. Gençlik hareketi yaşadıkları birebir sorunlarına ortak bir şekilde çözüm üretmediği sürece öğrenciler ellerindeki hakları da kaybetmek durumunda kalacaktır. Dinamik ve bir araya gelme kabiliyeti yüksek olan gençlik, aynı zamanda ülkemizdeki emekçinin sorunlarıyla ortaklaşan durumlar yaşamaktadır. Barınma ihtiyacını karşılayamadığı için okuyamayan gençler, geçimini sağlayamadığı için intihar eden gençler. Bu durumdan kurtulmanın yolu birleşecek yolda örgütlenmek ve mücadele etmektir. Yorumumuzu kapatırken şu konuları tekrardan hatırlatmak isteriz. Emekçiler büyük bir ekonomik baskı ile karşı karşıya ve yaşam gittikçe zorlaşıyor. Emekçilerin yaşam alanları ve çalıştıkları bölgelerde sol sosyalist güçler daha güçlü bir şekilde örgütlenmelidir. Örgütlenmelerimizi grupçu bir yaklaşım ile değil, çalışma alanlarındaki pratiğin etkisini geliştirecek şekilde yapmalıyız. Emekçilerin ve gençlerin değişimin öznesi olmasını istiyorsak öncelikle onlara ulaşmalıyız. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.